Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Ee, bugün size efsane bir motor tanıtmak için karşınızdayım. Ee, niçin efsane diyorum onu da e, söyleyeceğim inşallah. Ee, şimdi bu motor e, daha önce üretildi e, ve kullanıcıları veya işte kesimciler tarafından çok beğenildi. Ee, biz kendi yorumumuzu ekliyoruz tabii burada. E, bu motor çok arıza yapmadı. İşte e, yedek parça satılmadı. E, onunla, onun için de e, yeni bir model olarak bunun yerine başka bir motor çıkardılar arkadaşlar. E, o motorda e, kesimciler tarafından talep görmediği için, istediklerini e, karşılayamadıkları için, karşılayamadığı için o motor tekrar efsane olan altmış bir ürününü e, yapıp piyasaya tekrar sürdüler arkadaşlar. Bu motoru bilenler iyi bilir. Elinde e, eski olanlar iyi bilir. Tanıyanlar tanır derler ya, işte öyle bir motor bu. E, bu motor e, altmış bir nokta beş C C silindir hacmine sahip. iki nokta dokuz K V yani üç nokta dokuz beygir gücünde arkadaşlar bu ürün gücü. E, bu altı kilo iki yüz gram ağırlığında bir motor. Yani tam bir profesyonel e, bir motor. E, dediğim gibi zaten kullananlar bilir, bilenler bilir. E, bu ürün şöyle birkaç teknik özelliğinden de bahsedeyim. Şurasının e, ergonomik yapısı, açısı daha kullanışlı hale getir, yani getirilmiş halde mühendisler tarafından. Onun haricinde yan kapak hemen göstereyim. O anda da kurayım arkadaşlar. Onun haricinde ben birkaç bilgi vereyim bunu kurarken. Ee, benzin, yan kapak, zincir dişlisi balatayla aynı e, kısımda arkadaşlar. Yani bu bütün e, balata kısmı burada zaten. Bu diğer e, stilde gördüğünüz gibi böyle değil, böyle bir ürün değil. Şimdi e, altında barkodlar var. Çok e, şey değil. Bunun seri numarası diğer motorlarda olduğu gibi. Burada Husqvarna altmış bir, işte üretim yılı, seri numarası e, ve hangi ülkede ürettiği, Brezilya'da toplandığı söyleniyor. Zaten São Carlos yazıyor arkadaşlar. Görebilirsiniz şu an net olarak. Evet. Ee, <clears throat> dediğim gibi ha, şey de söyleyeyim. Benzin sıfır nokta beş, şey, yetmiş beş litre benzin alıyor. sıfır nokta kırk litrede yağ hacmine sahip depolar arkadaşlar. Ee, magnezyum depo e, kalıbı olduğu için daha sağlıklı, daha kullanışlı ve daha sağlam arkadaşlar. Onu söyleyeyim yeri gelmişken. Ben motoru kurayım.
Öncelikle e, şunu da söyleyeyim. Normalde Oregon kılavuzu yok. E, Husqvarna'nın kendi orijinal kılavuzu arkadaşlar bu üründe. Zincirinde, zincirin üzerinde de Husqvarna yazar zaten. E, biz bir müşterimize verdik. O yüzden elimizde o ürün kaldığı için Oregon takmak zorunda kaldık. Her zaman gösteriyorum. Şöyle her zaman söylediğim gibi e, zincir gerdirme pimini kılavuza geçiriyorsunuz. Yağ delikleri zaten yağ deliği burada. Ondan sonra e, şu görmüş olduğunuz kapak profesyonel ürünlerde olduğu gibi şöyle metal, bir şey söyleme gerek yok arkadaşlar. E, el freninin açıp kapalı olmadığına dikkat ediyorsunuz. Kap, yani kilitliyken bu motoru buna takamazsınız. Hiçbir motora takamazsınız. Talaşlık dediğimiz kısım. Bu büyük profesyonel motorların genelinde vardır. Yine tekrar şuraların yapışıp yapışmadığını kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra elle beraber e, yan kapak samununu sıkıp elinizle beraber hemen zincir gerdirmeden zincirinizi geriyorsunuz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi, her zaman anlattığım gibi kaldırdığınızda bir kalem arkası giriyorsa bu zincirin ayarı tamdır. Benim ee, çok sevdiğim motorlardan bir tanesi. Ee, bunun sesi böyle sadece sesi zaten biraz sonra çalıştıracağım, duyacaksınız. Ee, insanı kendine aşık ediyor. Bunu söyleyebilirim. O yüzden e, bir ustam vardı, kulakları çınlasın. Bu motoru yarım saat sesini dinlerdi, öyle işe başlardı. O kadar, onu söyleyeyim. Ee, onun haricinde hava filtresine ulaşmak için üç adet vidası var. Ya benim en sevmediğim özelliklerden bir tanesi bu. Ya bir eleştiri de, de yapayım. Yanında söyleyeyim. Yani diğer ürünlerde biliyorsunuz mandallı daha kolay, daha basit. Yani e, bunu bu kadar vakit kaybetmektense mandallı bir şekilde yapıp e, kullanıcıya biraz daha zaman kazandırabilirlermiş. Ama dediğim gibi bu efsane.
Gerçekten efsane bir motor. Hava filtresi arkadaşlar keçeli. E, zaten her motorda tavsiye ettiğimiz gibi keçeli. Bujisi. E, zaten demin bahsettiğim volantın olduğu kısım. Metal. Plastik değil. Hani depoların olduğu yeri e, demiştim ya, o kısımlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yerine gel, yeri gelmiş onu da söyleyeyim. Onun haricinde dediğim gibi burada e, jigle jigleyi çekiyorsunuz. Yerine itiyorsunuz. Onun haricinde ekstra bir şey yok. Stop stop düğmesini zaten göstereceğim. Bu arada e, yorumlarda e, Allah razı olsun tekrar e, bizim yani bazen iş yoğunluğundan e, cevaplayamadığımız sorular oluyor. Yine her zaman e, söylemiş olduğumuz gibi e, bazı arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz Allah razı olsun e, bize bizim yerimize cevap veriyorlar ve çok doğru cevaplar veriyorlar. E, güzel cevaplar veriyorlar. E, bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Hatta onlara da yorumlarda çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan da teşekkür edeyim yeri gelmişken. E, start stop düğmesi hemen videoda gösteriyoruz. Böyle açtığınız zaman start, zaten ok yolunu ittiğiniz zaman gösteriyor. Stop oluyor. Ben şimdi start'ı açtım. Jigleyi çektim. Biraz şöyle uzaklaştırayım. Bismillah. Çalışma sesini duyduktan sonra ileri itiyorum. Bu saat bu, bu sesten bahsediyorum. Yani istop etmek için tekrar yerine ettiğim zaman istop oluyor. Ee, bunu siz de karşılaşıyorsunuz zaten. Ee, motor sıfır olduğu zaman Karbüratörü benzin gidene kadar, işte çalışana kadar o e, deminki dengesizliği siz de karşılaşabilirsiniz. Bunda e, çok böyle hani şey yok. E, onun için hafif de arada gazı verip motorun karbüratörünü e, karbüratörünü gaz vere vere e, karbüratörü benzin gelmesini sağlayabilirsiniz. Sonrasında zaten e, kendi devrini alacaktır arkadaşlar. Onun haricinde söylemem gereken bir şey yok. E, şimdi Erdoğan arkadaşım çağırdı. E, her zaman e, unuttuğum şeyler oluyor. Karşınızda yani yeni videolar çekiyoruz ama belki biraz hani e, büyük bir aile olduk. Onu söyleyeyim. E, yani e, heyecanlanıyoruz, hala unutuyoruz bazı şeyleri. Tabii Erdoğan kardeşim Allah razı olsun bazen unuttuklarımı söylüyor. E, bu motorda sürekli sorduğunuz ve e, yani güzel sorulardan bir tanesi şu. Biz sıfır motor aldık. Bu motoru işte e, bir depo çalıştıracak mıyız gibi sorular geliyor. E, buna cevap vereyim. Bu motorlarda yani eskiden evet bir depo çalıştırın sonra e, motoru ağaca vurun gibi firmalar bize söylüyordu. Şimdi ise biz diyoruz ki on on beş dakika motoru çalıştırın. Rolante çalışsın. on beş dakika çalışsın ama üç dört dakikada bir arada gaza yüklenin. Egzoza yakıt da olmasın. Çünkü buradan o zaman e, başınıza gelen, gelen, başına gelenler olmuştur. Şuradan akıyor. E, bunun akılmasını engellemek için de e, arada gaza yüklenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Bir depo harcamanıza gerek yok. on on beş dakika çalışsın. Ona arada gaz vermeyi unutmayın üç dakikada. O üç dakikada bir gaz vermeyi unutmayın. Ondan sonra zaten motorunuz kesime hazır hale gelecek. Ee, bu motorla alakalı sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, cevap veren arkadaşlarıma söylüyorum. Allah onlardan razı olsun. Cevaplarını esirgemesinler. Ee, yetişemeyebiliyoruz bazen. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ee, izleyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Bayağı abone olmayı unutmayın. Ee, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.